E, Homo sapiens e, yaklaşık yüz elli bin sene önce Homo sapiens sapiens, yani farkında olduğunun farkında olan adam, sekiz yüz elli santimetre küplük bir beynimiz var ortalama. Biz e, evrimleşiyoruz, tekamül ediyoruz. Evolution.
Hocam, hocam bir şey sorabilir miyim?
Ve
İnteraktif mi?
tabii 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 tabii. Lütfen. Daha keyifli olur yoksa böyle şey.
Teşekkür ederim hocam. Şimdi Isaac Asimov'un bir kitabını okumuştum. Orada Homo sapiens'i dört buçuk milyon yıl önce söylüyordu. Sonra başka bir şeyler, bulgular oldu. altı milyon yıla çıktı sizin söylemiş olduğunuz gibi. Acaba daha da çıkacak mı yani? Belki daha öncedir yani.
Vallahi e, sevgili dostum, bu şey benziyor. Ya üstad alışkanlık olarak öyle diyeyim, yani herkes burada birer konusunda üstad olarak kabul ediyorum. Yani yüz metreyi kimse sıfır saniyede koşabilir mi?
Belli olmaz diyorsun.
Değil mi? Yani mümkün değil. Onun için burada e, Heisenberg'in belirsizlik ilkesi gene geçerli gibi gözüküyor. Yani ama yani herhalde on beş milyon sene değil.
Değildir, evet.
Yani çatlasan patlasan işte birkaç milyon ha, yani Big Bang'de zaten beş yüz milyar sene oynuyor.
O ona gelmez yani. <laughs> Ona gelmez. Evet.
<laughs> İşte Hubble ne görüyorsa ona göre yani yok, yirmi sekiz milyar sene olmayacak hiçbir zaman o manada. Böyle interaktif gidersek beni çok rahatlatırsınız. Ben çünkü didaktik ders anlatmaktan bıkmışım zaten. O yüzden bu yaştan sonra psikiyatriyi bırakıp psikolog olduk tekrar. Çifte profesör olduk. Ee, ve ilk Von Daniken de şarlatanın tekidir biliyorsunuz. Yani Chariots of Fire bilmem ne falan, bunların hepsi şey. Ama iyi paralar kazandı, götürüyor. Hala da hayatta bildiğim kadarıyla. Ee, bir de Mu ve şey var, Atlantis var. O tam bir palavra çünkü Atlantis zaten Eflatun'un e, meşhur kitaplarından biri, işte ön sözünde bahsetti ve benim hayalimdeki ütopya diyor. E, Mu ise e, Kerfield falan isminde bir muzip, herhalde şeyi seviyor adam, şaka yapmayı seviyor, bir İngiliz kaşifinin asker yazdığı kitaplardan oluşan bir efsane. Ee, ama rahmetli Atatürk bile bu işe çok ciddi önem vermiş. Türklerin kökenini falan aradığı için sonradan vazgeçmiş tabii. Bakmış bu işte bir şey yok. Ama Maya Türk gibi soyadları vermiş zavallı bir takım insanlara. Adamlar bunu taşımak zorunda kalmışlar. E, Türkçe'de de aynı şey. Öztürkçe diye bir aşırı e, budama var. Ama Ziya Gökalp ki Diyarbakır'dır ve aslen Kürt kökenlidir. Turancılığın kurucusu. E, Kürt değildir falan diyorlar ama Kürt kökenli, Kürt, Türk kökenli olmaz mı canım? E, Hedef Turan, rehber Kur'an. Yani tamam, vaat edilmiş topraklar e, saçmalığı bütün İbrahim kitaplarda vardır da Allah aşkına yani Kur'an'ın Türklere nasıl olup da Turan <laughs> vaat ettiğini ben hafızalam kesmiyor. Ee, onun için bunlar mitolojiler. Ee, ama mitolojilerin hepsi doğrudur. Doğruyu söylerler çünkü oradan bütün tarihi ancak yazarsınız. Yoksa tarih bilim olmazdı, bilgi olurdu. Zaten bence de başka hiçbir şey değil. İlber Hoca da zaten kabul ediyor bunu da. Celal Ağam'da kıvırdı. Şimdi YouTube'a yükledik. Sonra seyredersiniz. Ee, Kerem doksat nokta com'da. Orada şey, tarih bir bilimdir. Kesinlikle bilimdir dedi. Peki dedim. Yani dinleyeceğiz. Evet, bu insan oğulları kırk ila altmış bin sene önce, about forty to sixty thousand years ago, they migrated throughout the world from Africa, the homeland, East Africa. Ve e, bu insanın içinde olan yenilik arama e, içgüdüsel eğilimiyle ilgili bir şey. Bu da Cloninger ismindeki bir Amerikalı filozof tarafından psikiyatr ortaya koymuştur. Novelty seeking, sürekli yenilik arar. Ve evolution is adaptation, evrim intibak sağlamaktır. Uyumdur. Ee, ve gittiği yerlere göre rengi, boyu, posu değişmiş. Sarı olmuş, yeşil olmuş. Yeşil yok, o mister Spock vardı galiba. Ee, olabilir, Volkan da olabilir yani, kim biliyor ki. İşte e, yerine göre beyaz olmuş, şey albino olmuş. Aslanlar var, her tarafında albinoları var. E, biliyor gibi sarı sarı olmuş. Bizim hatun onlar Girit veya Karadeniz taraflı olunca öyle oluyorlar. Siyah olmuş. Değişik renklere bürünmüş ama bütün insan, aslında insanlar aynı ırktan, ırk diye bir farklılık yok. Çünkü e, kesinlikle e, en mesela manik depresif hastalığın doğduğu yer e, büyük ihtimalle Kuzey Kutbu'ndaki Eskimolar. Orada çapkınlık yapmanızı hiç tavsiye etmem. Çok değişik tradisyonları var biliyorsunuz. İkramları ikra, yani geri çevirmemek zorundasınız. Çok korkunç bir ikram var orada. Ee,
Hocam bir soru daha soracağım. Çok önemli benim için.
tabii. Buyurun buyurun.
Şimdi,
Manik depresiften bahsettik. Alın bir tane gel şimdi. <laughs>
şimdi e, bir, bir siyahi bir vatandaşı tarif ederken biz beyazlar birbirimize işte zenci diyoruz, siyah diyoruz. Bunların hepsinden alınıyorlar. Ne diyeceğiz?
Black Americans diyorlar herifler orada şimdi.
Türkçe konuşalım. Yani Türkçe söylersek eğer diyemiyoruz.
Zenci ya.
Şimdi mesela benim şirketime geliyor bazı böyle misafirler.
Biliyorum.
Nasılsa Türkçe anlamıyor diye bir arkadaşım diyor ki o siyahi vatandaşlarla beraber hemen kalkıyor adamlar ayağa. Ne oluyor diye.
Vallahi e,
Zenci desen kalkıyor. Ne diyeceğiz yani biz bu insanlar için?
çikolata renkli sanatçı diyorlar.
Vallahi ne diyeceğimi ben şu ana kadar
Herhalde yani. <laughs> O öyle bir şey demek en güzeli sanıyorum. Yani çünkü bir de şey, e, rahmetli pederden duydum. Onu da bir yerden yürüttüğü kesin doğrudur. En güzel yalan doğrudur. Yani şu bilişim çağında bir adam blackse black diyeceksin arkadaş. O zaman bozulmuyor.
Doğru. Evet, öyle denmesi lazım.
İnanın ki bozulmuyor hiç yani. Rotaryansa Rotaryan diyeceksin.
Evet.
Siyonistse Siyonist diyeceksin. Adam hiç bozulmuyor o zaman. Lafı çevirirsen daha çok bozuluyor. Benim nacizane kanaatim o yani.
Siyah demek lazım.
Siyah, black, you're black.
Adamın ismi yok mu ya?
Siyah telli.
Adamın ismi ama bir, birisine tarif ediyorsun yani.
<laughs>
Bir arkadaş geldi şuradan şuradan. Adam onu gördüğü anda siyah olduğunu görecek, karmakarışık oluyor yani.
Ya benim en gırgır e, şeyi Nesim'le beraber yaşadık. İspanya'da bir kongreye gitmiştik. E C M P, European Psychopharmacologists Congress bilmem ne filan. E, orada e, karlı da bir hava. Kapkara bir zenci. Yani hakikaten karanlıkta görseniz herifi görmezsiniz. Yanında da sapsarı bir e, e, şey Çinli vardı. <laughs> e, European Union'da birleşmişler. Hani bize yeniden gün veriyorlar ya iki bin on dörtte iki bin yirmi sekize gireceğiz. Gir, girinceye kadar orada sular altında kalacak. Zaten girecek yer kalmıyor. E,
O biliyor.
çocuk daha on beş günlük falan yani.
Her şeyi biliyor.
E, karlı havada çıkarıyorlar.
O şey Anlatıyor.
Orada bizim kırkını çıkar bilmem yok öyle şeyler.
Kısa
Yani Eskimolar çocuk doğurduğunda acaba şeyde mi doğuruyorlardı? Beş yıldızlı otel konfor mu? Yok canım yani. Sonuç olarak eğildik baktık pek bir şeye benzemiyor daha.
Ama okulda o kızı öyle öğretilmez.
Biliyorsunuz yeni doğan çocuklar zenci olamaz. Eğer zenci çocuk doğdu diyorlarsa burada büyük bir yalan var. Çünkü ancak güneş ışığını gördükten sonra e, o melanin pigmenti olan hücreler çalışır da <laughs> zencileşir. Yani çocuk zenci doğuyor diyorlar, sonra bir palavra var, bir şey var, bir şeyler karışmış.
Beyaz mı doğuyor?
Mümkün değil. E, what is his name dedik. Or her name. Hani hatta çocuklara it, it derler ya, o yüzden İngilizce'de. Yani ne oldu pek belirsizdir. Europe koymuşlar adı, Avrupa. <laughs> Gidecekler ya orada mutlu olacaklar. Ee, <laughs> bir de oralarda çocukları sevmeye falan öyle gelmez. Birazcık elinizi kolunuzu bulaştırdığınız zaman hemen her